Kolay gelsin amirim. Al.
Allah kahretsin Niko.
Çok da şey lazım değil.
Bir anda bir anda açınca şey oldu, kusura bakmayın. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl?
İyi. Devriye ne olsun.
Kapı dışında.
Ya benlik değil ya. Diğer arkadaşların işi.
Anladım.
Şu an kafamda tek bir soru: havanın karardığını nereden anlayacağız? Normalde mesela N V'de
Allah!
Yuh ayı.
Amirim yaralı var, acil kanaması var.
Birini düşürdün galiba.
Saldıray plakasını aldım, saldıray plakasını aldım mı?
Haydi.
Cemal'in plakası bur. Ha, Cemal burada.
Gel gel.
Burada.
Gel. Amirim siz mi çarptınız bize?
Biz çarpmadık size oğlum. Ben şeridimde dururken siz bana vurdunuz iki yüzle, daha doğrusu sorun.
Saldıray bize çarptı. <laughs> Saldıray bize. Tamam tamam. Evet, amirim o zaman ben gideyim.
Arkadaki araba. Tamam, ben kritik bir noktadakini özellikle arıyordum. Onu buldum. Gidelim.
Okey.
Of, arabaya bak. Allah! Allah kahretsin. İyi misin? Hüsnü iyi misin?
Kim silah sorup
Hüsnü. Kalk kalk.
Siz yaptınız abi.
Yo yo, ben öyle bir şey yapmadım.
Bilerek yaptınız.
Kalk Hüsnü kalk. İyisin. Lan silahım bile elimde değil amına koyayım.
Neyse başkomiserlik şeyi varsa sıkıntı yok.
Ne anlatıyorsun?
Şunu şöyle yaptık mı?
Eren benim sevdiğim tarz yapıyor şu yarışları. Görebiliyorsun checkpointleri. O çok hoşuma giden bir detay. Allah! O benzinliğe gireydin de göreydim seni.
Az kalsın giriyordu benzinliğe.
Biz beşten on seksen için pit izni de istedim.
Ee, ben istemiştim.
İstemiş miydin? Güzel.
Ben de istemiştim.
Güzel. Allah! Allah kahretsin böyle traktörü.
Edim üç on bir numaralı market kasası sekiz yüz on bire on yirmi dört görüş yok.
Amir nerede?
Amına kodumun traktörü de istemiş izni.
on sıfır dört on yirmi dört bende de görüş yok.
Beyaz Chester. Sağ çek, teslim ol.
Öyle deyince olmuyorlar.
Pisilli gay sağ çek. Balım nereye balım?
Hop dağlara taşlara.
Prenses sağ çek.
Prenses mi? Bu yeni bak.
Şansımı deniyorum Ahmet'im. Hangisi gelirse.
Buna ikna olabilirdi.
Bir ihtimal. Bir ihtimal.
Bu iyiydi. Bu iyiydi. Ben beğendim bunu.
Tanıdığım biri olsa direkt küfür ediyorum. O daha etkileyici oluyor.
Bunun İngilizce olanını ediyorum ben küfür genelde. Şey diye, stop your fucking car you piece of shit diye. O da etkili bak.
O olmuyor işte bizim adada amirim.
Bizim adada yemiyor, evet.
Bizim adanın yarısı Türk olduğu için ne diyorsun amına diye Heh, heh.
Selamünaleyküm deyince için arabadan, evet.
<laughs>
Ben bir tane deneyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Adadır be yarak. Dönsen dolaşsan aynı yer. Nereye kaçıyorsun? Adadayız amına koyayım. Gitse git nereye gidecek? Dön dolaş aynı yer. Deniz yani her taraf. Ada bak. Basit coğrafik bilgi. Dört tarafı denizlerle çevrili kara parçası.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Kana bas. Abone ol. Like. Hadi.